Evet arkadaşlar, bu bölümde cisimlerin yük durumlarını, nasıl yüklenebileceklerini veya yüklerinin ne olduğunu nasıl belirleyebileceğimizi öğreneceğiz. Durgun elektrik. Elektrik yüklerinin kaynağını arkadaşlar ne oluşturuyor? Atom oluşturuyor diyoruz. Peki atomda neler var arkadaşlar bu kaynağı oluşturan? Bir adet çekirdeğimiz vardı bakın. Çekirdek etrafında yörüngeler vardı. Çekirdekte proton ve nötron. Yörüngede ise nelerimiz var? Elektronlarımız vardı. Bakın çekirdekte şu kısım oluyor. Proton ve nötronlar. Çekirdek etrafında belirli yörüngelerde dolaşan da elektronlar var. Arkadaşlar bunlardan protonun yükü artı, elektronun yükü eksidir diyoruz ve nötronların da yükü neydi? Yoktur diyoruz. Evet. Evet. Artı 1 ve eksi 1 olarak nitelendirdiğimizde bir protonun yük miktarı elektronun yük miktarına nedir diyoruz arkadaşlar? Eşittir diyoruz. Ve iletken içerisinde pozitif yükler proton hareket etmiyorlar arkadaşlar. Çünkü bunlar çekirdekte nötronlarla sıkı bir ne kurmuşlardır? Bağ kurmuşlardır. Kimler hareket edebilir diyoruz? Elektronlar hareket edebilir diyoruz. Evet, şimdi cisimlerin yüklü olma durumlarına bakalım. Pozitif yüklü cisim ne demekmiş? İçerisindeki artı yük sayısı eksi yük sayısından fazla ise eğer bu cisme ne diyormuşuz biz arkadaşlar? Pozitif yüklü cisim diyoruz. Dikkat ederseniz bakın eksi yük yok demek değil. Eksi yük içerisinde var fakat sayısı artılara göre nedir? Daha fazladır. Örneğin 12 tane proton, 10 tane elektronumuz var. Kim fazla arkadaşlar? Protonlar fazla. Kaç tane fazla? 2 tane fazla. Onun için cismimize ne diyoruz? Artı 2 yüklü dedik. Negatif yüklü cisim de arkadaşlar ne diyeceğiz? Eksi yük sayısı artı yük sayısından nedir? Fazladır diyoruz. Ama yine dikkat edelim, içerisinde artı yük yok demek değil. Artı yük var fakat sayısı eksilere göre daha az diyoruz. En son arkadaşlar nötr yüklü cisim.
Yani nötr, yüksüz cisim diyelim kısacası. Eksi yük sayısı artı yük sayısına nedir? Eşittir diyoruz. Bakın demek ki nötr demek de yüksüz demek de içerisinde hiç yük yok demek değil. İçerisinde yük var fakat sayısı birbirine eşit. Bu durumda arkadaşlar artı yüklü bir cismi bakın sadece içerisine bir artı atarak, negatif yüklü bir cismi içerisine sadece eksi atarak, nötr bir cismi içerisine hiçbir şey yazmayarak veya sıfır yazarak ne yapabiliriz? Gösterebiliriz diyoruz. Evet, şimdi geldik elektriklenme türlerine arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi sürtme ile elektriklenme. Bakın sürtme ile elektriklenmede bazı temel prensipler vardır. Bunlardan bir tanesi birbirine sürtülen cisimler ne olurlar? Cisimler zıt yüklenirler arkadaşlar. Zıt yüklenirler. İkincisi yük miktarları ne olur? Miktarları eşit olur. Üçüncüsü de arkadaşlar çok gerekli olmamakla birlikte toplam yük ne yapar diyelim? Korunur diyelim. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Cam çubukla ipek kumaş bunlar birbirine sürtülmeden önce nötr cisimlerdi. Birbirine sürtüldükten sonra cam artı ipek ne olmuştur? Eksi olmuştur. Peki bu nasıl olmuştur arkadaşlar? Camdaki eksiler ipek kumaşa geçmiştir. Böylelikle ipek kumaşta eksi fazlalığı, camda da artı fazlalığı oluşmuştur. Yine plastik, ebonit çubuk yün kumaşa sürtülürse ne olmuş arkadaşlar bakın ebonit eksi yükle yüklenmiş, yün kumaş ise artı yükle yüklenmiş. Peki burada ne olmuş demek ki? Yün kumaştan eksi yükler plastik çubuğa ne yapmıştır? Geçmişlerdir. Eğer bunlardan arkadaşlar cam artı 10 yüklüyse ipekte ne yüklüdür? Eksi 10 yüklüdür. Peki ben bunları toplarsam ne olur? 0 olur. Başlangıçta ne demiştik? Bunlar nötrdü. Yani zaten sıfırdı. Onun için bakın ne diyor? Toplam yük değişmez. Sürtünen cisimler zıt yükle yüklenirler diyoruz. Demek ki arkadaşlar bir ekleme daha yapalım. Bunları ben sürtmeden sonra birbirine dokundurursam her ikisi de ne olur? 0 olur arkadaşlar.
Evet, sırada etkiyle elektriklenme var. En az birinin yüklü olduğu cisimler birbirine yaklaştırıldığında birbirlerini etkilerler. Nötr bir maddede eşit miktarda pozitif ve negatif yük vardır. Bu haldeyken nötr maddeler herhangi bir elektrik etkisi göstermezler. Ancak yüklü başka bir cisim bu nötr cisme yaklaştırılırsa yük dengesi bozulur ve nötr cismin bazı bölgeleri artı, bazı bölgeleri de eksi yüklü yüklenmiş olur demiş ve toplam yük değişmez. Arkadaşlar özetle biz de şunu şöyle diyebiliriz. Aynı yükler ne yaparlar? Aynı yükler birbirini ne yapar? İter. Yani artı ile artı birbirini ne yapacaktır? İtecektir. Bir diğeri zıt yükler birbirini ne yapar diyoruz arkadaşlar? Çeker. Yani artıyla eksi dediğimiz zaman bunlar birbirlerine ne uygulayacaklar? Çekim kuvveti uygulayacaklar. Bir diğer özellik olarak da ne diyebiliriz? Bu itme ve çekme arkadaşlar mümkün olan en yakın ve en uzak mesafeye göre ne yapacaktır? Olacaktır diyoruz. Ve en son şuradaki toplam yük değişmezi de buraya ne yapabiliriz? Ekleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi hemen örneğimize bakalım. Nötr bir cismimiz var. Ne demekti nötr cisim? İçerisinde artılar da var, eksiler de var. Fakat miktarı birbirine eşit. Bu cismi arkadaşlar artı yüklü bir cisim yaklaştırdığımızda, pardon özür diliyoruz. Yaklaştırdığımızda ne olacaktır? Bunun içerisindeki eksileri kendisine çekebilecektir. Çekebileceği en yakın mesafeye. Böylelikle diğer uçta da kimler fazla kalmış olacak? Artılar fazla kalmış olacak arkadaşlar. Bakın bu yolla biz ne yapabildik? Cismin bir ucunu eksi, bir ucunu artı yükle yükleyebildik. Evet, üçüncü bir elektriklenme türümüz dokunma ile elektriklenme arkadaşlar. Yüklü iki cisim birbirine dokundurulduğunda aralarında ne olacaktır? Yük alışverişi olacaktır. Bu yük alışverişi ne zamana kadar? Yük dengesi sağlanıncaya kadar devam ediyor. Biri alıp biri verdiği için toplam yük ne yapmıyor arkadaşlar? Değişmiyor. Birbirine dokunan cisimler yük kapasitelerine göre yükü paylaşırlar. Yeni SBS sisteminde arkadaşlar SBS'de genelde özdeş cisimler kullanılıyor. Ondan dolayı bu özelliği biz çok fazla kullanmayacağız. Dokunan cisimler küre ise toplam yükü küreler yarıçaplarıyla doğru orantılı olarak paylaşırlar demiş. Yine yukarıdakiyle alakalı. Bunu ne yapmıyoruz? Yine kullanmıyoruz. Biz yine belirli bir ortak özellik ekleyelim arkadaşlar. Bakın dokunma sonrasında Da cisimler mutlaka aynı tür yükle ne yapar? Yüklenir. Bu ne demek arkadaşlar? Biri artıysa diğeri de artı. Biri artıysa diğeri eksi. Ne yapmaz? Olmaz. Hemen şöyle çizelim. Biri eksi ise diğeri eksi. Biri nötrse diğeri nötr. Biri eksi ise arkadaşlar diğeri artı ne yapamaz diyoruz? Olamaz diyoruz. Biri nötrken diğeri artı ne yapamaz diyoruz? Olamaz diyoruz. Çiziyoruz. Yani biri neyse diğeri de mutlaka o olacaktır. Hemen bakalım arkadaşlar. İşte X, Y cisimlerimiz olsun. Özdeş X, Y cisimlerimiz. Mesela dokunmadan önce eksi 100 artı 100 olsun arkadaşlar. Toplayalım. Eksi 100 artı 100 0. Eşit paylaşacaklar. 0 elde var. 0. Bakın biri 0, diğeri de 0. Eksi 100 artı 50 olsun. Topladığımızda eksi 50, 2'ye böldüğümde eksi 25. Eksi ne etti? 25 etti. Eksi 100 artı 200. Toplayayım arkadaşlar. Artı 100 etti. İki kişi paylaşacaklar. Artı 50 artı ne çıktı? 50 çıktı. Biri 0, biri eksi 100. Toplayalım. Eksi 100 2'ye bölecek. Eksi 50, eksi 50. Biri artı 100, diğeri 0. Ne olacak arkadaşlar? Artı 50 artı 50. Görüldüğü üzere son durumda biri 0 ise 0, eksi ise eksi, artı ise artı, eksi ise eksi, artı ise artı. Yani biri artı biri eksi ne yapamıyor? Olamıyor diyoruz. Evet, elektriklenme türlerinden sonra arkadaşlar sırada topraklama var. Topraklama arkadaşlar cisimlerin nötr olmasını sağlayan bir olaydır. Eğer ben artı yüklü bir cismi toprağa bağladıysam ne olacaktır? Artılar hareket edemediği için topraktan eksiler gelecektir. Ne zamana kadar arkadaşlar? K cismi nötr oluncaya kadar. Yine eğer cismin bakın eksi yüklü bir cisim ise eğer bu sefer ne olacaktır arkadaşlar? Cisimdeki eksi yükler toprağa akacaktır. Ne zamana kadar arkadaşlar? L cismi ne oluncaya kadar diyoruz? Nötr oluncaya kadar diyoruz arkadaşlar. Demek ki topraklamada amaç neymiş diyoruz? Cisimleri nötr yapmak diyoruz arkadaşlar. Diyoruz. Cisim.